Sanatın yaşı yoktur Ayşegül. Ama biliyorum. Leyla kesin tanımıştır. O erkek olan Genco tanımasına engel olmuştur. Beni herkesin tanımasını istiyorum Ayşegül. Türk operasının Avrupa'daki gururu İsmet Azmarazlı'yı herkesin tanımasını istiyorum. Sokakta dolaşırken insanlar beni görüp birbirlerini dürterek şu geçen İsmet Azmarazlı değil mi dediklerinde başımı şöyle hafifçe yana eğip dudaklarımda yarım bir tebessüm evet diyerek onları onaylamak istiyorum Ayşegül. Ve bunu birlikte başaracağız.
Derdimiz büyük Mustafa.
Hem de çok.
Biz bu karşı dairedekilerin pılılarını pırtılarını toplayıp memleketlerine dönmelerini beklerken onlar ne yaptılar? Mantıcı dükkanı açtılar. Hem de nerede? Altın pasajının içinde. Mustafa, senden <clears throat> çok önemli bir şey rica edeceğim. Bu çok kutsal bir vazife. Bu vazifeye hazır mısın?
Reşat Bey, benim size itiraf etmem gereken bir şey var.
Hı?
Ancak önce yüksek müsaadenizle şu şarkıyı terennüm etmek ve sözlerine dikkat çekmek isterim. Ömrümüzün son demi, sonbaharıdır artık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık. Küserek ayrılırsak olur inan ki yazık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık.
Sus Mustafa. Daha fazla söyleme. Senden nasıl bu şehre yakışan, nasıl İstanbul'a yakışan bir genç yetiştirdiğimi daha fazla yüzüme vurup işimi zorlaştırma.
Çünkü maalesef ben senden o eski günlere dönmeni istiyorum. O karanlık günlere. Biliyorum. Biliyorum bunu bana nasıl yaparsın Reşat amca diye içinden haykırmak geliyor şu anda ama mecburuz. Bunların içlerine sızıp kaleyi içten fethetmek zorundayız. Bunu ancak sen yapabilirsin.
Nasıl?
Birlikte mi başaracağız?
Evet. Ülkemde tanınmama sen sebep olacaksın.
Nasıl?
Günlük yazıyormuşsun, babaannen söyledi.
Doğru.
Günlük yazan kitapta yazar. Al. Biyografimi yazacaksın. Yaşadığım sıra dışı hayatın bütün ayrıntılarını anlatacaksın insanlara Ayşegül. Başla. Kitabın adı Bir Kuğu, Bir Kaplan, Bir Kadın. Kitabın kapağında La Scala'da Carmen oynarken çekilmiş bir fotoğrafım olsun istiyordum ama gösterişi sevmem Ayşegül. Şöyle yüzümü avuçlarımın arasına alıp masum bir tebessüm olsun istiyorum. Nasıl?
Çok hoş.
Kitabın ön sözünü sen yazacaksın yazar olarak. Son sözü ben. Çünkü hayatımda daima son sözü ben söylerim. Tamam? Bir kuğu, bir kaplan, bir kadın. Birinci bölüm çocukluk yılları. 3 yaşında başlamışım şarkı söylemeye. Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı olan babam, Edith Piaf hayranı olduğu için Kadıköy Serçesi lakabını takmış bana. Bütün açılışlarda şarkı söyletirlerdi, hatırlıyorum. Açılış konuşması ardından ben kürsüye çıkardım. Halk hayranlıkla izlerdi beni. Bir alkış kopardı. Ah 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 ah, öyle özlüyorum ki o günleri. O zamanlar herkes tanırdı beni. Ama şimdi kimse tanımıyor. Bu gidişle de tanımayacak. Çünkü yazmıyorsun Ayşegül.
Ama çok hızlı gidiyorsunuz, ben yetişemiyorum.
Hızlı yaşadım ama genç ölmedim. Çok uğraştılar, beceremediler. Küllerimden yeniden doğdum. Ve şimdi senin yazacağın kitap sayesinde yurdumun semalarında adım tekrar duyulacak.
Bu mantıcıların içine sızıp, onlarla kaynaşıp, onların seni mantıcı dükkanında işe almalarını sağlayacaksın. Yapabilir misin? Biliyorum, biliyorum bunu senden istemeye hakkım yok. Ama bu bir görev. Bu kutsal bir görev Mustafa. Seni kendilerinden biri sansınlar. İçinde isyan fırtınaları kopuyor biliyorum. Ama İstanbullu olduğunu asla unutmadan onların yanında Kayserili taklidi yapacaksın. Yapabilir misin?
Bilmiyorum ki ya. Şimdi çok uzun yıllar oldu Reşat amca. Bir deneyeyim ben.
Dene. Başarabilirsin Mustafa. Gayretli ol. O karanlık günleri hatırla.
Bahçe duvarını açtım. Bahçe duvarını açtım. Sarmaşık güllere, sarmaşık güllere dolaştım.
Sarmaşık olmadı.
Öptüm sevdiğim, helalleştim. Öptüm sevdiğim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle,
Gül doğru mu?
güle. Acem şalı ince bele.
Budur Mustafa.
Yırttın, yırttın oğlum, yırttın. Oğlum ne şanslı adamsın lan sen, ne şanslı adamsın lan. Ha?
Ve davetten davete, açılıştan açılışa koşturacağımız günler tekrar gelecek.
İyi günler İsmet Hanım. Rahatsız ettim, bir maruzatım vardı da.
Tabii ki, tabii ki. Kadınsın, geç içeri.
Şimdi şöyle bir durum. Yarın bizim mantıcı dükkanımızın açılışı var. Eğer müsaitseniz.
Çok müsaitiz. Hem de çok müsaitiz değil mi Ayşegül? Açılışa geliyorum. Hatta bütün açılışı ben organize ediyorum. Gördün değil mi Ayşegül? Yayınlanmamış kitabıma rağmen halk beni hatırladı. Evet, bırak kitabı, açılış konuşmasını yaz. Sen de git. Evlenme gafletine düştüğün adamı al gel, yapacak çok işimiz var. Hadi. Her şey kusursuz olsun istiyorum Emine, koş. Evet, işte dedim. Dedim sana Ayşegül. Açılışlar, davetler benim bundan sonra. Her yerde ben olacağım bundan sonra. Nerede kalmıştık?
Anne ne yapıyorsun?
Aha, kanal değiştiriyordum. Birden karşıma çıktı. Baktım çok güzel konuşuyor, ben de dinleyeyim bari dedim.
Adam İngilizce konuşuyor anne.
Olsun Toşkoş'um, bak altyazı geçiyor.
O geçenler hisse senedi fiyatları anne.
Ben de ne çok rakam var diyordum. Olsun, ben gene de dinlerim. Kim bilir ne güzel şeyler söylüyordur. Rahmetli baban da kaymakamken eline alırdı mikrofonu, o kadar güzel konuşurdu ki gurur duyardım. Biraz da kıskanırdım. Çok güzel bir duygu olmalı. Karşında bir sürü insan, sen konuşuyorsun, onlar dinliyorlar.
Ben geldim.
Hoş geldin canım kızım. Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettin. O telefona şey etmişsin yani.
Ayşegül sen İngilizce biliyorsun. Kuzum ne diyor bu adam?
Babaanne dur. Benim işim başımdan aşkın. Mantıcı açılış organizasyonunu İsmet Hanım üstlenmiş. Şimdi hazırladığı programın bilgisayar çıktısını almam lazım. Ha 7.30'dan 9'a kadarmış. Size de haber vermemi istedi.
Oo, 9 eksi 7,5. Hii, 1,5 saat. Kim bilir programda ne güzel şeyler vardır.
Artık gidenlere sorar öğreniriz anneciğim. Çünkü biz gitmiyoruz. Ben 1,5 saat ne o mantıcı başlarına ne de yedi kocalı katlanamam. Ayşegül git söyle biz gelmiyoruz de.
İsmet Hanım da öyle dedi. Baban kendi söyleyemez, seni yollar, sıkar dedi.
Öyle mi dedin? Beni daha tanımamış o. Şimdi gider takır takır söyler. Ama bir tatsızlık çıksın istemiyorum. Onun seviyesine düşmek istemiyorum. Zaten amacı da bu. Beni ayağına çağırmak ve orada olay çıkarmak. Ben buna müsaade etmeyeceğim. Ailemizin huzurunu bozmasına izin vermeyeceğim. Anneciğim en iyisi git sen söyle.
Ben mi?
Evet. Çünkü onun niyeti bu. Tam da istediğini yapmış olacağım. Onun tuzağına düşmüş olacağım. O bizim ailemizi bölmek istiyor anne. Anne sen hala burada mısın?
Aa, tamam tamam gidiyorum gidiyorum.
Unutma Ayşegül. İç düşmanlar ve dış düşmanlar. Bunlar iç düşman. İzin vermeyeceğiz. Ailemizi bölmesine izin vermeyeceğiz. Biz onun karşısında sıkı sıkı kenetleneceğiz ve bunu yapmasına izin vermeyeceğiz.
Baba, elimi acıtıyorsun.
Çok affedersin kızım, pardon. Pardon, birdenbire kendimi kaybettim. Sinirlerim bozuldu. Şimdi daha iyiyim. Çok daha iyiyim. Sen varsın yanımda. Sebebi hayatım annem var. Siz her şeyimsiniz benim. Siz bana yetersiniz. Benim ne zaman canım sıkılsa bir söz söylersiniz. Yine mutlu edersiniz beni. Sen ya da annem. Söylediğiniz bir kelime beni mutlu etmeye yeter.
Baba,
Söyle canım kızım, söyle kartanem.
ben Tankut'u özledim. Anladım ki ben onsuz yapamam.
Ayşegül. Tam 4 saattir şu masanın altında bu cümleyi söylemeni bekliyorum.
Tankut!
Sevgilim, seni seviyorum Ayşegül. Seni çok seviyorum, seni çılgınlar gibi seviyorum.
Ben de seni çılgınlar gibi.
Bebeğim, bugün anladım ki benim yerim senin yanın. Sonsuza kadar.
Bir daha beni asla bırakma.
Hı hı. Ayşegül, şimdi tam sırası. Şimdi tam sırası. Efendim, çok affedersiniz. Aşkın gözü kördür derler ya, o bağlamda ben sizi göremedim.
Ah Reşat, ah Reşat, çok heyecanlıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım Reşat. İsmet Hanım yarın akşamki mantıcının açılış konuşmasını bana teklif etti. Benim yapmamı istiyor, düşünebiliyor musun? Bir hayalim daha gerçekleşti. Ben o konuşmayı yaparken sen de bana udunla iştirak edersin değil mi Toştoş'um?
Tabii anneciğim. Hatta istersen şöyle yapalım. Ben gideyim içeriden udumu getireyim. Sen udu al. Benim kafamda kır. Sen de udun telleriyle beni bağla. Sen pencereye aç, beni aşağı sarkıt. Sen de telin bir ucundan tut. Siz de o sırada rahat rahat. Anne. Sen yukarıya İsmet Hanım'a biz oraya gelmiyoruz demeye gitmedin mi?